Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta BLOKLARLA TİCARET yapabiliyoruz canlar. Önce video başladı Yusuf Emir.
Efendim.
Can ben videoyu kaç like istiyoruz?
Bu videoya beş bin like istiyorum, beş bin.
Aynı öyle canlar, lütfen bu videoyu şöyle üzerinden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Peki neden? Çünkü beş bin like üstünde. Bu tarzda daha sık gelecek. Lafı fazla atmayalım. Hadi videoya geçelim. Bir şey diyeceğim, sen ne ara çalışma masası yaptın ve benim niye beş canım gitti?
Sen ha burada burada ne olmuş olabilir? Burada bir yarık olduğuna göre.
Oğlum biz o kadar bekledik mi?
Evet.
Oha. Neyse.
Creeper patladı burada. İşte ben de o sıra çalışması yaptım.
Canlar o kadar o konuşmuşuz ki arka planda. Yani <laughs> arkada creeper bile pat.
<laughs>
Oğlum o zaman bir gün geçti.
Hop bir anda.
O ne? Demir. Taş o ya.
Yok o kadar değil, o kadar değil, o kadar değil.
Onu kıramazsın ki.
Ya o kadar hızlanamadık.
Demir falan var mı buralarda?
Kıramadım zaten.
Aa var. Var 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 var.
Nerede ben?
Gel şuradan karşıda koş. Bak dümdüz şura.
E.
Bak dümdüz karşıda. Koş.
Ha, ya öleceğim.
Koş. Busluyorum ben seni.
Oğlum baksana var ya, baltayla vururum ha.
Busluyorum, dört canım var.
Ya benim üç canım var.
Bana ne? Çok da umurumdaydı. Hızlı kaz. Kazar mısın? Ay vurma, iki canım var.
Yani yani.
Dane dane.
Al bakayım sen şu üç tane.
Dane yo.
Bugün evine erken git bakayım.
Yalnız üç tane yetmiyor ya.
Niye? Kazma yapmayacağım mı?
Bir de sekiz sekiz tane taş lazım.
Enayi.
Bir tane de kömür lazım. dört tane de odun lazım.
Ya yapmıyorum, hadi git oradan ya, Allah Allah.
<laughs>
Bu ne ya?
Taşları versene oğlum.
Saçına bak. Aa, vermiyorum kardeşim ya, vermiyorum.
Taşları ver. Taşları ver. Taşları ver.
Ölme, öldürürüm bak, vurma, öldürürüm.
Taşları ver. Taşları ver.
Ya öldüm. Ya yumruk öldürün ya, niye öldürüyorsun beni, niye niye?
Taşları ver.
E orada beklesen hadi bakayım, ben burada.
Ama ya.
Ben burada kendi şeyimi de yaparım. Oo.
Sen ticaret yapmayı bilmiyorsun ki bloklarla.
Sıkıntı yok kardeşim, ben zümrütümü alırım.
Zor alırsın sen onları, ben söyleyeyim sana.
Yeah. Ben anladım bir şeyleri. Niye anladım biliyor musun? Bak şurada mesela bir anda redstone var. Ne alaka? Şu arkada bir...
Onları kırma. Onları kırma sakın.
Kıracağım demedim ki.
He.
Burada bir tane ne oğlum şey
Oğlum yanıma gel, şu kazmayı yap bana.
şurada bir tane katman kayası falan var. Yani onları gördük.
Lan gelsene yanıma.
Oh, demirimi aldım. Kazmamı yapıyorum.
Demir kazma yaptın mı sen?
Yaptım şimdi.
Harbi mi?
Evet.
Yemin et.
Demiri kazmayı yaptım. Kırıyorum ya. Oo.
Eyvallah.
Git lan.
<laughs> Aa vurma ya.
Oğlum bak ölürsün.
Ben hemen şuradan canlar ticaret.
Aynen.
Lan.
Heh.
Lan zümrütlerim gitti. Ha burada.
Ha, iyiyiz ya. Hayır ya.
Şimdi ben şöyle canlar hemen söylemem ki.
Nasıl yapıyorsun lan?
Hop.
Lan nasıl?
Hop. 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 <laughs> Çok beklersin. <laughs>
Nasıl yaptın?
Dedim bana bana verseydin zümrütleri söyleyeceğim sana. Demir kazmanı ver söyleyeyim.
Tamam. Tamam ver. Söyle.
Geliyorum. Ver. Kapatırım ki seni buraya.
Ya nasıl kapatacaksın?
Hadi çık. <laughs> Hadi ver hadi hadi.
Ha, ne oldu? Çıktım. Ha?
Hadi ver.
Ne oldu? Nasıl yapılıyor söyle vereyim.
Hadi ver hadi.
Nasıl yapılıyor söyle vereyim.
Toprakla zümrütü birleştirince. Bloğun üstüne atıyorsun. Şimdi sana olan blokları söyleyeyim. Haritada onları zaten bizim editörler ayarlamış. Redstone blok, demir, elmas ore, T N T.
Bu nasıl çalışıyor?
Üzerine atıyorsun alt tarafı. Ha. Sağ tıklıyorsun. Zıpla sağ tıkla.
Woo!
Şimdi ben burada aha redstone buldum. Şimdi buna ticarete atıyorum.
Bak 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 bak. Uf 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 uf.
Oo bu ne?
Ha?
Oo Hüseyin.
O ne lan?
Bak bak senin blokları kazıyor. Nasıl?
O ne öyle?
Oğlum çok iyi bu. Oha.
Nasıl öldüm ya?
Oğlum bu bildik bayağı kazıyor ya.
Onu nasıl yaptın?
Şey e, redstone o blok var burada. Onunla ticaret yaptım. Bir tane kendime şöyle ayarlayayım. Hasar vermiyor.
Ya ölmüyorsun.
<laughs> Hasar vermiyor. Bir dakika dur, başka neler var ticaret yapabileceğimiz burada? Ben az önce elmas gördüm.
Oğlum çok iyi. Şur ben şurada şey vardı.
Aa demir madeni. Bu. Hop.
Nerede la?
Anvil Arrow. Aa yay lazım. Yayın var mı senin?
Yaparız. Ee, yeah.
İp bulsana köylülerden. İp satan vardır elbet burada. Aha.
Buluruz.
Elmas buldum. Diamond Blaster.
Diamond bul.
Oha. <gasps> Yusuf Emir görmesin bunu.
<laughs> Duy ama duydum.
Yusuf Emir görmesin bunu. Bak.
Ama du ama duydum.
Duyman bir şey ifade etmiyor. Görmemen lazım bunu. Görürsen delirirsin. O kadar netim. Görürsen delirirsin sen bunu.
Elmas! Tık tık tık, hepsini kırıyorum.
<laughs> Bak bununla yaptım.
Oğlum o ne?
Şimdi gel bana T P ol.
Tabii hemen oluyorum, hemen hemen. One minute, one minute.
Oha golem bile iki vuruşta mı öldürüyorum?
Tık tık tık. Hemen T P oldum sana. Geldim.
Nasıl? Bunu alıyorsun. Bak.
Amazing.
İneğe bak, ineğe bak. Hop. Etraf elmas yaptı.
Kıralım hemen şunları efendim.
Sen ip bulmaya çalışsana ya.
Ee, tabii.
Belki bir ihtimal aklıma bir şey geldi. Şuna ticaret yaparsan bana yay verir. Başını ver.
Ne başı?
Yayın başı. <laughs>
Oğlum niye bu kadar fazla çapa var? Taş çapa. Niye bunları...
Onları ben onları ben ürettim ne?
Tam olarak niçin var?
Ay ben neler buldum.
Yani tam olarak neler buldun?
Anne bir tane daha buldum blok. Ben bu, bu arada hepsinden bulabildiğimi alıyorum. Yusuf Emir. Gel gel sana ne göstereceğim. Gel.
Geldim.
Bak. Aa bu direkt patlıyormuş.
Hüseyin tam ben onu göstereceğim. Ben onu ta tam...
Hayır hayır.
Aa, kara delik!
Hayır Hayır. Hayır. Planda bu yoktu.
Oğlum.
Planda bu yoktu.
Bu yoktu evet, bu yoktu evet, tam olarak yok.
Ve ben bundan otuz iki tane aldım.
Ben sekiz tane aldım. Tam onu söyleyecektim sana ya.
Bana biraz daha zümrüt lazım.
Oğlum sen onları nasıl açıyorsun tam olarak?
Nasıl açıyorsun?
Yani önce gidip yanına nasıl açıyorsun onları?
Üzerine şu block trading items'ı atıyorum. Sonra particle olan şeye tıklıyorum. Bak mesela. Attım. Üzerindeki particle'a tıkladım. Bu ne? Ne efekti veriyor?
Canım yok.
Ne?
O game mode'dayım.
Aa! Bir dakika ya. Canlar bir dakika. Bunu ben mi? Bir emin olamadım biliyor musun? Bakayım bir dakika. Aa!
Game mode'dayım. Düzeliyor sonra. Game mode'dayım. İşte bu.
Game mode'a sokan elma var.
Sınırsız alabilir miyiz bundan? on bir tane aldım hocam. Easy. Gel bakayım V S şimdi.
Dur bekle.
Lavuk Spor.
Şurada bir şey daha vardı ve ben alamadığım için üzülmüştüm. Onu da bir test edeceğim.
Neymiş hocam o?
Şu. Bu ne lan?
Evet.
Aa! Aa! Ne? Ne alaka lan?
Ya benim zümrütüm yok ya.
Üzülme. Bu var.
Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim.
<laughs> Enayi. <laughs> Ne kadar limitten algılıyor. Hayır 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 hayır. Algılama. Algılama beni. Pat.
Eşek.
Bir de patlıyor biliyor musun? Bir de patlıyormuş.
Yazık.
Hayır. Hayır. Yakalayamaz beni buradan.
Aha, easy.
Beni buradan yakalayamaz. Bir de sen bu kara dişi elmas bombası mı attın?
Oh.
Adam mısın sen?
Sen adam mısın?
Ha?
Sen adam mısın?
Of! Ama sen creative'e geçiyorsun.
E sen de geçiyorsun. Oho!
Hayır, kara delik burada.
Kredi.
Kara delik burada.
Bu arada krediyle geçmedim. Elma yiyorum ben. <laughs> Easy.
Yusuf Emir yardım et. Yardım et Yusuf Emir.
Ben öldüreyim bari seni. <laughs>
Ama elma adaletsizlik ki.
Banana. Her yer elmas ya. İşte bu.
Elma adaletli değil bence şahsen.
<laughs> Kardeşim sende de var, sen de kullan.
Şimdi bir şey diyeceğim Yusuf Emir.
Hemen.
yirmi tane Black Hole aynı anda koyarsam ne olur?
Evet.
Olacak F P S drop'unu merak ediyorum.
Büyük ihtimal sen ölürsün.
Oo Yusuf Emir.
Oğlum ne, ne oluyor orada da? Geldim.
Acayip görüntü var. Gelmen lazım.
Ne bu oğlum? Ama biraz daha koyma da.
Oo çok eğlenceli.
Allah'tan tam game mode'dan çıkı düşüyordum ha. Ya bu elmayı seviyorum ya.
Oğlum çok iyi. Şuna bak.
Ciğerim sen ne bakıyorsun el alemin? Aha.
Bayağı iyi bu arada.
Tatlılığına.
Evet şimdi o zaman canlar biz şöyle bir özet geçelim. Nelerimiz, hala creative'deyim. Nelerimiz var? Bedrock elmamız oldu. E, Grass Staff, Mining Ray, Nether bu, şu, bu, o. Şunu kullanamadık. Bir bunu sizin önünüze bir denemek istiyorum. Yusuf Emir, e, Creative'den çıksana.
Süresinin geçmesi lazım. Heh, şimdi değilim.
Ya.
<laughs>
Ama bu şey diyordu. Giant Anvil. Aa, gel gel buldum. Anvil spawn ediyor kafana. Bak.
Aa.
<laughs> Canlar biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bitch, I got problems on problems on
Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
problems on problems on
Nasıl
<laughs>
problems on problems I solve them.
ölmedin lan?
Creative.
I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling The birdie is back. Tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage. I'm